Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine videoya yalnız başlıyorum ama Hakan videonun devamında katılacak. Kendisi şimdi işte birkaç saate kadar gelmek üzeredir. Ve ben erkenden kalktım, işlerimi hallettim, hazırlandım. Şimdi birazdan alışverişe gideceğim. Çünkü yine misafirimiz geliyor arkadaşlar. Çok şükür evimizden hiç misafir eksik kalmıyor. Ben de misafir ağırlamasını çok seviyorum. Bazıları yorumlara yazmış artık ev halinizden bıktık. Hep evde video çekiyorsunuz ama bizim hayatımız bu. Yani ben fazla dışarılarda gezmesini sevmiyorum. Tabii tatil yapmasını seviyoruz. O ayrı bir konu. Ama böyle normal gün içerisinde dışarı çıkmasını fazla sevmiyoruz. Komşularımız var karşıda. Onlarla devamlı gidip geliyoruz. Biz böyle fazla çarşıda dışarıda yemek yemesini, kafelerde oturmasını falan artık sevmiyoruz. Niye? Zaten benim evimde her şey var. Nargilem var, kahve makinemiz var. Yani misafirlerimiz buraya geldikçe istediğimiz her şeyi evimizde de yapabiliriz. Neden? Bahçemiz var, havuzumuz var. Yani anlıyor musunuz? Kendime anlatabiliyor muyum? O yüzden yani dışarı çıkma gereği hiç duymuyorum. Yapmak istediklerimizi evde de yapabiliyoruz. O yüzden yani daha çok günlerimiz evde geçiyor. Ve ben şimdi alışverişe gideceğim. Hakan gelince kızacak bana çünkü beni bekle, işten sonra beraber gideriz dedi. Ama benim etleri marine etmem lazım. Bugün misafirimizi mangala davet ettik. O yüzden acil etleri alıp bir an önce marine etmeliyim. Çünkü saat 5'e doğru gelecekler ve aslında etleri akşamdan marine ederim. Et olmadığı için yani mecbur bugüne kaldı. O yüzden diyorum ki bir an önce gideyim. Etlerimi birkaç bir şey daha eksik, onları alıp geleyim. Hakan şimdi işten gelecek de kahvesini içecek de yemek yiyecek de oho saat 3-3.30 olur. O yüzden ben hemen gidip işlerimi kendim halledeyim. <laughs> Ondan sonra eve dönüp bütün işlerle başlayacağım. Aslında alışverişe gidince çekim yapmaya zorlanıyorum. Ama saat daha erken. Umarım marketler o kadar yoğun değildir. Belki çekim yapmaya başarırım. Ben zaten neredeyse hazırlandım. Bir üstümü giyinip şimdi hemen çıkıyorum. Ben giyindim. Listem de hazır arkadaşlar. Size hemen menüyü de okumak istiyorum. Tabii mangalın etin yanına birkaç tane salata yapacağım. Patlıcan salatası, meşhur kısırım, cacık, makarna salatası ve bir tane karışık salata daha yapacağım. Ondan sonra işte köfte, dana eti ve tavuk eti veya kanat. Bakalım işte şimdi kasaba gidip bir şeyler alacağım artık. Alışverişime önce Lidl'de başlayacağım arkadaşlar. Oradan da kasaba geçeceğim.
Evet, alışverişe hemen meyveyle başlayalım arkadaşlar. Önce çilek alıyorum. Bakalım 2.71 ve 1.95'e şeftali. Mangal tabii ki karpuzsuz olmaz. Karpuzun kilosu 66 sent. Nane, maydanoz ikisi de 96 sente. Yeşil soğan 48 sent. Patlıcan kilosu 2.22.
İnce kırmızı biber 1,83'e. Salatalık 2,93'e. Domatesin kilosu 96 sent. Mangalın yanına bu baharatlı bagetler çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tavsiye edebilirim. Tanesi 58 sent.
Ben döndüm. Şimdi hiçbir şey yerleştirmeden hemen etleri çıkarıp bunları bir an önce marine edeyim diyorum. Bu arada aklıma gelmişken bir şey daha eklemek istiyorum. Belki alışverişimde görmüşsünüzdür. Her şey ucuzlamış. Bütün etiketler kırmızı. Diğer ülkelerde nasıl bilmiyorum ama Almanya'da ayın birinden itibaren KDV diyorlar herhalde. KDV'yi %19'dan %16'ya indirdiler korona dolayından. O yüzden yani her şey güya ucuzlamış durumda ama aslında o kadar bir şey de fark etmiyor. Neyse, ben dediğim gibi şimdi önce bir etleri marine edeceğim. Ondan sonra ev işlerine geçeceğim. Bulaşıklar, dünden bulaşıklar duruyor. Bakın eti bunlarla marine edeceğim. Soğan, yoğurt, sarımsak, tuz ve azıcık pul biber. Şimdi bütün malzemeleri bu kaba boşaltacağım ve güzelce yoğuracağım. Kapağımı kapatacağım ve akşama kadar bekleteceğim. Dana eti hazır. Bu arada karabiber de ekledim arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Kapağını kapatıyorum şimdi. Dediğim gibi akşama kadar bekletiyorum. Ay, o kadar soğan doğramaktan gözlerim yaşardı. Bakın soğanları şimdi dediğim gibi bir kaba koydum. Su doldurdum ve bunu da kapağını kapatıyorum. Ara sıra da suyunu değiştireceğim ama akşama kadar böylece bekleteceğim. Şimdi de rahatça ev işine geçebilirim. Önce alışverişleri yerleştireceğim. Ondan sonra evi temizlemeye başlayacağım. Tavuk etini marine etmeme gerek yok. Onun üzerine sadece bakın mangal et baharını dökeceğim. Çok güzel oluyor. O yüzden tavuk etini sonraya bırakıyorum ve şimdi direkt ev işine geçiyorum. Bu arada şimdi buzdolabını açınca aklıma geldi. Onu da hemen göstereyim size. Ben tatlıyı dünden hazırladım arkadaşlar. Geçen videomuzu izleyenler biliyor. Biz tiramisu yaptık. Birincisi çok hoşumuza gitti. Çok lezzetliydi ve çok pratik ve kolay bir tarifti. Ayrıca bir sürü malzeme de arttı. O yüzden malzemeler bozulmadan değerlendireyim dedim ve bardakta tiramisu yaptım. Zaten tarifini dediğim gibi geçen videoda bakabilirsiniz. Ben açıkçası böyle bardakta tatlıları daha çok seviyorum. Neden? Çünkü böyle gelecek kişiye göre ayarlıyorum ve artmıyor. Diğer türlü mesela koca borcama hazırlıyorum. Ondan sonra yarısından fazlası her zaman artıyor. Ben ne yapıyorum bu sefer? Mecbur artık birisine hediye ediyorum. Yani tabii ki karşı tarafta seviniyor. Mecbur birine vermek zorunda kalıyorum. Ya da Bozuluyor, çöpe gidiyor. O yüzden böylesini daha çok tercih ediyorum. Arkadaşlar mutfağıma bakar mısınız? Yine bomba patladı. Ben birkaç salatayı yaptım bile.
Video mu çekiyor?
Evet. Merhaba kuzum. Hakan az önce işten geldi. Ben kısır yaptım. Cacığımı yaptım. Makarna salatasını yaptım ve buzdolabına koydum. Bu salataların tariflerini sizinle paylaşmıyorum çünkü geçen videolarda zaten hepsinin tarifini bulabilirsiniz. Cacık var, makarna salatası var, kısırın tarifi zaten var çünkü kısırı yani bir kere değil, en azından bir 15 kere yapmışımdır videolarda. O yüzden oradan tarifi bakabilirsiniz. Bugün sizinle patlıcan salatasının tarifini paylaşacağım. Bakın patlıcanlar közlendi, közden aldım. Şimdi bunları soyacağım ve hemen sizinle malzemeleri paylaşıyorum. Ondan önce hemen Hakan'a küçük atıştırmalık bir şey hazırlayacağım. Evet, bahaneyle Hakan salataları da deniyor. Olmuş mu?
Kısır çok güzel.
Valla.
Ama
Hı? Çekmesi lazım biraz daha, taze ya. Biraz vıcık vıcık oluyor yapınca. O yüzden ben erkenden yapıp bir iki saat çektiriyorum arkadaşlar.
Birazcık öyle olmuş.
<laughs> Patlıcan salatası için malzemeler: 2 adet közlenmiş bostan patlıcanı, 2 adet közlenmiş biber. Ben mesela bakın geçen videomda da göstermiştim. Közlenmiş biberleri hazır alıyorum. 1 adet domates, 1 adet kuru soğan, 1 diş sarımsak, azıcık maydanoz, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım limon suyu ve salatamız hazır. Soğanların suyunu da döktüm şimdi arkadaş. Buna şimdi sumak ve maydanoz ekleyeceğim. Karıştıracağım. O kadar. Salatalar hazır. Şimdi ben hemen mutfağı toparlayayım. Bir köfte geri kalıyor. Onu da mutfağı toparladıktan sonra yapacağım. Ondan sonra her şey tamamdır. Şaka gibi arkadaşlar. Kamerada belli oluyor bilmiyorum ama bakın yağmur yağmaya başladı. İnanmıyorum ya. Cayır cayır ortalık yanıyor derken şimdi de yağmur <laughs> başladı. Son olarak da süpürgeyi çalıştırdım arkadaşlar. Benim komple işim bitti. Şimdi bir yorgunluk kahvesi içeceğim. Ondan önce bir bakalım. Size Hakan'ı da göstereyim. Bugün Hakan'ı neredeyse hiç görmediniz. Hakan kilerden bankı aldı.
Sonbahar güneşin altında işleri veriyorum. Uykudan kalkar kalkmaz.
Masayı, bankları, onları kuruyor şimdi.
Baygınlık geçiriyorum. Güneş hiç iyi değil, hiç iyi değil.
<laughs> Yağmur durdu bu arada arkadaşlar.
Oh.
Kısa yağmur yağdı. Şimdi yine ortalık cayır cayır yanıyor.
Benden bu kadar kardeş.
Neyi bu kadar? Bitti zaten. <laughs> Oh, her şey hazır.
Kardeş, kardeş.
Şimdi kahvemi içeceğim. Kısa bir mola yapacağım. Ondan sonra zaten misafirlerimiz de gelmek üzeredir. Evet, şimdi mangala başlamadan önce hep beraber birer kahve içelim dedik. Yavaş yavaş sakin sakin oturalım, öyle başlayalım. Arkadaşlar saat bayağı geç oldu. Yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik, karpuzumuzu yedik. Şimdi de bakın burası yine kaos. Hala misafirlerimiz burada. Saat 12 oldu. Ve şimdi Türk kahvesi yapacağım arkadaşlar. Ama gerçekten muhabbet çok güzel. Misafirlerin kalkmasını da istemiyorum. Aslında bahçeden de ayrılmak istemiyorum. Bir şey kaçırmak istemiyorum ama artık şimdi <laughs> mecbur Türk kahvesi yapacağım. Günaydın. Yok arkadaşlar, ben yaşlanmışım. Vallahi diyorum bak, 26. yaş bana hiç yaramadı.
Lan 12 oldu saat. Ne uyumuşuz lan?
Ay, dün misafirler gittikten sonra bir de komşularımız geldi. Komşularla oturduk gece vaktine kadar. Saat ne zamandı? 3'tü herhalde yatağa yattığımızda.
3'te yattım resmen, saat 11'e kadar uyumuşum.
Hiç bir şey yapamadım.
Hadi toplamamız lazım bahçeyi.
Her yer bir tarafta.
Bahçeyi affedersin bok götürüyor ha.
Allah'ım. Dün o kadar yorgundum ki artık makyajımı silmeden yatağa attım kendimi. Gerçekten yani hiç makyajımı silecek halim yoktu. Acayip yorulmuştum. Bahçeyi Hakan girişti bile. Sen bahçeyi mi yapıyorsun?
Aynen.
Hakan bahçeyi toparlasın. Ben de buraları hemencik toparlayayım. Ondan sonra da <laughs> kahvaltı yaparız. Ben mutfağı toparladım. Her yer pırıl pırıl oldu. Hakan da bahçeyi halletti. Bahçeyi de göstereyim hemen. Bakın. Masayı sildi. Kurduğumuz bank ve masayı götürdü.
Tertemiz oldu.
Her yer yine tertemiz oldu. Tiramisu artmasın diye ekstra böyle bardaklarda sayılı yaptım. Yani tam 6 tane yaptım. Hani yedek bulunsun 2 tane. Onları mesela çocukları var, büyük çocukları. Belki onlar da gelir diye. Tam o ikisi de arttı. Daha doğrusu bir tanesi Hakan'ın hakkı. Hakan yemedi. Bir tane de öyle fazlalık kaldı. Şimdi ben bunları ne yapacağım? Bizim komşulara vereceğim. Yan tarafta yaşlı komşular var. Yaşlı Alman komşularımız. Onlar, ben böyle bir şey arttıkça ben onlara hep veriyorum. Kısır olsun, et olsun, pasta, işte ne varsa. Hep çok seviniyorlar. Bunları da onlara vereceğim artık. Ve ben şimdi şu koltuğa uzanacağım arkadaşlar. Bilmiyorum yani, ben bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ay, çok halsizim. Hiç de uyuyamadım. Benim uyuma vaktim böyle 2 ile 2:30 arası. O zaman uyumazsam bütün gece boyunca uyuyamıyorum ve bugün de öyle oldu. Hiç uyuyamadım. O yüzden bugün yine çok halsizim. Bir de bugün biz misafirliğe davetliyiz. Nasıl gideceğiz? Bir de uzağa gideceğiz. Vallahi hiç haberim yok. Ben ama şimdi kısa bir dinleniyorum burada arkadaşlar. Hakan da kahvaltı hazırlayacak. Ondan sonra artık mecbur duş alıp kendime gelmeliyim. Arkadaşlar ben zar zor kendime geldim. Hazırlandım ve birazdan da yola çıkacağız. Böylelikle de bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bizi bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.